Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Honda Dio'mla işten eve geçiyorum. Böyle bir vlog çekeyim dedim ufaktan. Şimdi arkadaşlar bu motorum 25.567 kilometrede, oldukça kilometre yaptık. Allah'a şükür hiç bana mısın demedi şimdiye kadar. Gayet başarılı. Ah, ciğerlerim çıktı be. Lan ne çukurmuş ya. Gayet güzel bir motor arkadaşlar ama yavaş, çok yavaş, ağır bir motor. Yani 110 cc gerçi, yani yapacak bir şey yok. 110 cc motordan öyle ağım şanlı bir beklenti beklemeyin arkadaşlar. Ben 78 kiloyum. 78 kilolu bir insan için normal. Yani olması gerektiği kadar gidiyor. Ama böyle 100 kilo, 105 kilo falan, 95. Abi gözünüzü seveyim. İki kişi hiçbir yere gidemezsiniz. Zaten tek bile böyle. Yani örnek veriyorum. Bak basıyorum şu an gaza. Hiç yaklaşmıyorum bile arabaya ya. Yaklaşamıyorum bile yani. Şey yapamazsınız böyle, hani bir sollayayım. Şu arabayı bir sollayayım diyemezsiniz yani arkadaşlar. Öyle bir motor değil bu. Hani bunun bilincinde olun. Ama abi ölüsü dirisi gider. Yolda kalma derdin yok, bilmem neyin yok. Öyle bir sıkıntınız yok. Allah'a şükür motor gidiyor yani. O uzun ömürlü gider. Hani yok yağmurda beni yolda bırakır mı? Çin malı gibi. Yok işte efendim, işte yağmurlu su gördü mü? Yok bu yüzden su alacak da yok bilmem ne de. Ya arkadaşlar ben Çin malından böyle sıkıntılar çok çektim. Bende bir tane Aurora vardı. Aurora mıdır nedir? 150 cc. Arkadaş nereden bulaştım o motora ya? Yani gün yüzü göstermedi bana ya. Hep itikledim ya. Bir motoru bir insan itikler mi bu kadar ya? Ben o motoru hep itikledim yani. Hemen bık bık, hemen bık bık. Hemen abi. Trafik ufak bir olsun hemen bık bık deyip emniyetten yapıştırıyorlar abi. Ne yapalım? Şimdi bir speed yapayım mı ya? Basayım biraz ya. Şu an 70 arkadaşlar. 80, hemen 80'i görüyorsun, sıkıntı yok. Bak samimi söylüyorum ha, düz yolda çok tatlı gidiyor. 80. Hemen 80. Ama 80'den sonra 82, 83 böyle zor zor.
Sonra zaten rampa görmesin. Rampada vallahi ben bir Şile'ye gideyim dedim bununla. Abicim yol bitmiyor ya. Yani o Şile'ye gidene kadar, yani Ömerli'den, Şile yolundan, işte Sancaktepe'den Şile'ye gidene kadar bazı yerlerde böyle bir rampalar var. Abicim bu nedir ya? 45-50 ile gittim ya. Yokuş aşağı basıyorsun gidiyorsun da rampa gördün mü 45'e kadar düşüyorsun, 40'a kadar düşüyorsun. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. 110 cc arkadaşlar. Bak beni görüyor. Hemen sinyal veriyor. Ha, sinyal verdin, her yer senin arkadaş. Geç. Hemen geç tabii. Trafiğe bak be. Geliş yolunda da trafik bayağı varmış. Ama bize ne? Biz motorcuyuz abi. Biz emniyet dedim yapıştırıp gideriz. Ama çok şükür şu anda bir trafik yok öyle bir, hani ağım şu anda bir trafik yok bu tarafta. Saat 19.24. Gayet açık. Bugün Perşembe. Cuma olsa belki olurdu ya biraz daha. Öyle yani arkadaşlar, kronik sorunu var mı diye sorarsanız Honda Dio bir kullanıcı olarak 25.000 kilometre yapmış biri olarak söylüyorum. Bu motorun kronik sorunu bir keçe muhabbeti var. Şanzıman orada bir keçe muhabbeti var. Çok zorlarsanız böyle oradan bir yağ kaçırıyor falan. Ama böyle ücretsiz gidip hemen değiştiriyorsunuz. İşte fabrika çıkışı hata diyorsunuz falan filan. Zaten kabul ediyorlar ya, hiç problem yok, hemen değiştiriyorlar. Ama çok şükür ben bu motorda onu görmedim. Abimin motoru var Honda Dio. Onda o sıkıntıyı gördüm. Bazı yerlerde de gördüm. Bazı kişilerde de gördüm. Motoru böyle çok zorlayınca iki kişi falan binerken böyle rampa yukarı çık. O keçe oradan patlatıyor bir şekilde. Çok zorlayacaksın da öyle yani. Ben motorumu çok zorlamadım. Hep tek başıma bindim genellikle. İki kişi binsem bile şey yapmam yani, böyle çok zorlamam yani. Yarım tabağı. Gerekse 30'da çıksın abi, hiç problem değil. Gerek yok. Niye zorlayayım ki? Kolay mı kazanılıyor para? Öyle düşünerek yani benim Allah aşkına şu ana kadar öyle bir durum olmadı. Bir kronik o. İkinci kronik şurada bir gözüküyor mu bilmiyorum. Aşağıda bir ceplik var ya. Orada bir tırnağı var onun. O tırnağı ezildi mi kapak kapanmıyor. Ama o da çok yani kronik desem de demesem de çok komik yani, öyle bir çok önemli bir şey değil. Ama onu ben çözmüşüm. O tırnaklarını eziyorum. Sonra tak kapanıyor kapak. Bak böyle çayımı buraya koyuyorum, kahvemi arkadaşlar. Kahvem orada hazır. Böyle lakır lakır içiyorum giderken yolda. Ama tavsiye etmem. Allah korusun. Dikkatiniz dağılır falan.
Onun dışında bir kronik daha var. Unutmayalım. Abi bunun farı bak kısalar patlamış, görüyor musunuz? Ulan gittim ustaya. Abi dedim bunun şeyi çalışmıyor dedim, kısa farı. Servise gittim de. Yok abi çalışıyor. Nasıl çalışmıyor diyor bana. Ulan gittim oraya çalışmaya başladı ya. Yani böyle tesadüf olabilir mi? Abi dedim sen ona bakma dedim ya. Sen bunu değiştir dedim. Gözünü seveyim. Ya işte dedi şimdi bir daha işçilik parası yazmayayım sana dedi. Bir dahaki geldiğinde ağır bakım yaptığımızda falan dedi. Hani şimdi sadece yağ bakımı değişeceğiz. Bir dahaki geldiğinde dedi işte yaparız, değiştiririz falan. Neyse çalıştı ama yani. Sonra gittim tabii. 500-600 kilometre sonra yine kısalara gitti tabii. Şu anda kısa yok. Uzunlarla gidiyorum ama uzunlar daha iyi. Millet görsün abi. Uzunları açın gidin abi, hiç sıkıntı yok. Zaten bunun sarı halojen. Hani o kadar da insanları rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Bir o yani. Kronik. Onun dışında motor yani. Beyler bakın basıyorum şu anda. 83 ile gidiyorum. Tapa gaz yapayım biraz. 85 hemen böyle bir 90'a geldi. <clears throat> 90'dan bunun en çok böyle gideceği yer 101 arkadaşlar. Bunun 101'in geçeceğini sanmıyorum. Kimseyi de görmedim geçtiğini. Geçen de artık bilmiyorum nasıl geçtiyse 101'i geçmiyor abi. 101'de kalıyor ya benim motor. Ama şu an mesela 90'a gidiyorum. Öyle makas ata ata gidiyoruz yani. Arkamızdan bir Audi mi, Insignia mıdır nedir? Hemen bizi sıkıştırdı tabii. Sen hayırdır dedi. Sen 110 cc'likle 70 bin liralık motorla hayırdır hesabı. Hemen bizi böyle bir sağa attı tabii. Yani başka kronik sıkıntısı yok. Bu biraz çok karanlık ya. Bunu biraz yani pişman oldum arkadaşlar. Siz de öyle bir hata yapmayın. Şu camı alırken çok karanlık almayın. Füme alın. Yani gerçi ben bunu füme diye aldım ama çok karanlık abi. Yani elinizden geldiğince ben olsam şeffafını alırım. Abi gece sıkıntı ya. Hani gece hiç görmüyorsun gibi bir şey neredeyse. Böyle çukurlardan falan kaçamıyorsun. Üstten bakıyorum yani neredeyse. Arada üstten baktığımda hatırlıyorum, böyle üstten bakıyorum falan. Yani öyle. Başka ne aklıma gelmiyor. Başka ne sıkıntısı var? Vallahi yok. Allah'a şükür. Kışın da ben bunu kışlıklarla kullanıyorum. Ya ben bu motoru abi işe git gel yapıştır. Gitsin gelsin abi. Onun dışında adv 350 kullanıyorum şu anda. Güzel motor ya. Hani az da abi bak. İki diş daha var. Bugün ne? Perşembe, yarın cuma. 5 gün fullüyorum. 26 kilometrelik yol yapıyorum. 26 26 kaç yapıyor? 20 40 48 45 kilometre yol yapıyorum arkadaşlar. Ortalama günlük 45 kilometre yol yapıyorum. Beni haftaya çıkartıyor, kalıyor bile yani içinde. Hiç problem yok.
Yani o konuda da güzel. Yakıtı az. İşe git gel için iş yerin sana derse ki ya yakıtını vereyim, fazlasıyla vereyim. Al abi yapıştır. Motorla git gel yaparsın. Daha güzel. Trafik görmüyorsun, bir şey görmüyorsun. Yok metrodur, yok otobüstür, yok bilmem ne de beklemezsin. Onun dışında lastikler arkadaşlar. Lastiklerini kimse tavsiye etmiyor. Ben de etmiyorum. Yeni sıfır böyle hani ilk motorunuz, ilk deneyiminizse, motor tecrübeniz çok yoksa hani ben de olsam değiştirmeyi tercih ederim. Ama tecrübem varsa motorla alakalı böyle 4 senelik, 5 senelik, yani 150-100 kilometre yapmışsan başka motorlarla 100.000 kilometreyi görmüşsen, tecrüben varsa yapıştır bin abi. Hani kendini bileceksin yani. Bunda frene basarken böyle lak aniden duracağım diye düşünürsen durmazsın, kızaklar. Zaten arkası ABS değil. Ön zaten ABS değil. Disk var ama ABS değil sonuç olarak. Çok güvenmeyeceksin yani. Direkt kayıyor. Lastikler çok iyi tutmuyor yani. Ama ben değiştirmedim. Yavaş kullanıyorum zaten. Hani böyle çok frene ihtiyacım olacak derecesinde kendimi hızlandırmıyorum. Hani bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Bunlara dikkat edip de kullanırsanız abicim hiç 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 şey yapmayın, değiştirmeyin. Devam. Değiştirirseniz de tabii Michelin lastiklerini öneririm abi. Zaten kime sorsanız size onu tavsiye edecek. Grip 5 diye geçiyor herhalde. İsmini tam anımsayamadım ama inşallah doğru söylemişimdir. Ondan alırsınız. Onlar güzel, yumuşak böyle etli, hem yeri çok güzel tutuyor. Şey, PCX'lerde onlardan var mesela. Abicim gerçekten çok rahat, konforlu bir motor. Yani o yemin ederim o verdiği lastiklerin verdiği bir hassasiyet var yani. Ben nereden alıyorum? ADV 300'de benim farklı lastikler var. Çok sert abi lastikler. Yolda mesela 120-130'dan sonra adv 350 ile o tırtıklı olmasının hani cross motorun verdiği bir olay var yani. Hani uzun yolda böyle 140'da 130'da hissettiriyorsan titreşim ufaktan yapıyor gibi. Ama öbürüyle PCX'te mesela biz kuzenle böyle uzun yol yaptık. Biraz yer değiştirdik, motor değiştirdik falan. Abi motor kaymak gibi kayıyor ya. Hani lastiğin farkını gördüğüm gibi geliyor bana ya. Bilmiyorum, 110, 100'de gidiyorum böyle hiç. Ne güzel tertemiz. Sessiz sakin gidiyor motor. Yani Honda Dio. Abicim paranın hakkını veriyor. Benim söyleyeceklerim bunlar. Eğer sormak istediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar, benim aklıma gelenler bunlar. Aşağı yoruma yazarsanız sevinirim.
Almak isteyen olur. Bu motor alınır mı? İşte 3 yaşındaki motor alınır mı? 4 yaşındaki Honda Dio alınır mı? Gibi sorular böyle hani. Motorun geçmişi iyiyse abi alınır. 4 sene de olsa alınır. Hiç sorun değil. Ama geçmişine bakmakta fayda var. Hani servis, hep servis mi görmüş, nerede tamir yapılmış, edilmiş. Bunlar önemli tabii.